Yayınıma hoş geldiniz. Beklenen müjde geldi. Beklenen müjde geldi ve EYT'liler emekli oluyor. Sizlere söylemiştim. 3600 ek göstergenin ne kadar EYT için belirleyici olduğunu, EYT'nin beklemesinin, EYT'nin çözümünün maliyet nedeniyle bekletildiği, evet bekletildiği bu yıllarda 3600 ek göstergenin de eşdeğer maliyette olması EYT için bahaneyi ortadan kaldırmıştı demiştik. Evet, emeklilikte yaşa takılanlar Ocak'ta emekli olacaklar ve hükümetin tarihi açıklaması ve artık hangi formül olacağı konusunu kulislerde yoğun bir şekilde, evet şu anda konuşulan konular arasına girdi bu konu. Finlandiya modeli dedik. Niye diyoruz? Şu anda hükümetin elinde uygulayabileceği ve en az zararla kendince maliyet anlamında diyorum bunu yasalaştıracağı bir formül Finlandiya modeli. Evet, EYT'liler için şu anda tünelin ucundaki ışık gözüktü açıkçası. Emeklilikte yaşa takılanlar muratlarına erecekler. Emekli olacaklar. 3600 ek göstergenin müjdesi daha tazeliğini korurken Ocak ayında emeklilikte yaşa takılanlar emekli aylıklarına kavuşacaklar. Olay resmi gazetede yayınlandı mı bitiyor. Yani emeklilikte yaşa takılanlar o kadar çabaladılar, o kadar emek harcadılar ve muratlarına erecekler. Güzel bir gelişme. Finlandiya modelinin ağırlıkla konuşulduğu, yani sürpriz olmayacağı söyleniyor. Kulislerde en çok bu konuda çıkacak formül olarak kesintili bir şekilde ödenecek, belli oranda indirim sağlanarak ödenecek olan bir model Finlandiya modeli. Bu gerçekten şu anda en çözüme yakın olan formül. Sayın Bakan formülü açıklayacaklarını belirtti. İşte hem önceleme yöntemi, öncelemeye göre Finlandiya modelinin belli oranda maaşlar düşürülerek emekli olacaklara bunun sağlanması önemli. Bir uyarım var. 99'dan önce sigorta girişi olup prim esaslı olarak 99 önceki şartlara haiz olmaları gerekiyor. 5000-5500 bandında o döneme ait bir şartlara göre emeklilik hakkı tanınacak deniyor. Ama maaşlar, evet maaşlar özellikle iki formülde belirlenebilir. 1. Prim esasları tamamlamak. Örneğin 600 günü kalmış, diğer şartları tutuyor. Muhtemelen Finlandiya modeliyle belli oranda kesintiyi kabul ederek emekli olabilecekler.
Veya şu anda emeklilikte yaşa takılanların hepsine Finlandiya modeli otomatik uygulanabilecek. Burada demek istediğim husus şu: maliyedeki ağırlığı ve maliyeye olan yükü en aza indirmek. Emeklilikte yaşa takılanlar artık sona geldi. Mutlu sona geldi. Emeklilik ve bu emekliliğe göre gerçekten güzel adımlar iyi bir sonuç getirecek. Hepinize, evet hepinize teşekkür ediyorum. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Emeklilikte yaşa takılanlarda yayınlar yaptığım zaman sorumluluk bilinciyle çözüm odaklı yayınlarımda bana destek verenlere teşekkür ediyorum. Tabii ki o dönem EYT çıkmayacak. Neden EYT yayını yapıyorsunuz? Bir şekilde bu havanda su dövmek anlamında olanlara kapak gibi yanıt oldu Çalışma Bakanlığı açıklaması. Artık EYT'liler emekli oluyor. Herkes sigorta primi, sigorta başlangıcı ve yaş ortalamalarını hesaplasın. Bakalım işler nasıl gidecek. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hepinize sağlık, bereket ve iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.